Merhaba arkadaşlar, Gurbetçi Annenin Dünyası'na hoş geldiniz. Lidl'e gidiyorum. Hemen Lidl'e gidiyorum ve taze semil alacağım, geleceğim kahvaltı için. Bu Lidl'den aldığım pantolon vardı ya, çok büyük geldi arkadaşlar. Bana o kadar büyük geldi ki small olduğu halde dedim zamanı geçmeden bunu vereyim. Şimdi gelmişken tabii birkaç bir şey görüyoruz böyle. Alıyoruz. Şöyle marul alalım. Gurke, salatalık. Şu domateslerden alalım. Şunlar da ne oluyor? Bir deneyelim. Muz alalım. Şöyle. Burada da pek lazım olacak bir şey yok bana. Banyo ürünleri. Annem ben almıştım. Şimdi bundan siyah olmayanını al bir de dedi. Bir tane de bundan alayım var anneme. Duş için, duş kabin için. Lidl'e sadece pantolon verecektim geri. Pantolonumu <laughs> verdim ama bayağı da alışveriş yaptım yani. Bakın arkadaşlar. Domates bu büyüklükte aldım. Kinder Pinguin Milchschnitteler 99 cent yani 1 euroydu. Bunlardan aldım. Patates, ekmek. Bakın bu da yarı fiyatınaydı. Salata karışımı aldım. Salatalık, çilek. Bu vegane Maultaschen, sebzeli Maultaschen. Çorbası da güzel oluyor kızartınca da. Bu Jaffa Cake app'te bedavaydı. 1 euroluk alışveriş yapanlara. Bu bedavaydı. Şu bedavaydı. Kefir bedavaydı. Bu su bedavaydı. Ya bunları da aldım. Şöyle çikolata, muz, yumurta, waffle'ler evde bulunsun dedim. Geçen bulamamıştım ya. Soğan, Nutella, marul, böyle Feldsalat, çilek. Evet, burada da semillerim var kahvaltı için. Merhaba arkadaşlar, Gurbetçi Annenin Dünyası'na hoş geldiniz. Yeni bir günden, dün alışverişten sonra çekim yapmadım artık. Dedim bugün vloguma devam edeyim. Dün hiçbir şey olmadı zaten. Evdeydim bütün gün koltuğun üzerinde falan böyle evin içinde. Evet, saçlarımı hemen iki çırpıda böyle yaptım. Bakın. Tabii ki sağ olsun. Reklam değil, işbirliği değil arkadaşlar. Vallahi ağır, koluna ağır mı zor oluyor mu diyenler gördünüz mü? Bakın böyle. Böyle tutuyorsunuz ve güzel saçlarınızı bununla yapıyorsunuz. Ben şimdi doktora gideceğim. Kayınvalideme ilaç reçetesi ilaçlarını alacağım. Macaristan'a göndereceğim. İlaçları bitmiş. Onu halletmem lazım acil. Oradan ilaç veriyorlarmış ama oranın ilaçları diyor kaşıntı yapıyor diyor. İçeriği herhalde biraz değişik.
Babam ne diyor? İğne alsan gari fotoğrafını çekiyorum gari hadi diyor. Niye? Göstereceğim size. Bakın babama aldım. Annemlere duş şeyi kalitesini bunun biraz bakalım. Bunun kalitesi nasılmış?
Sanki şeymiş, kumaşmış sanki.
Aa baba. Baba bunun kalitesi var ya. Oo çok güzelmiş. Yumuşacık bak bak.
O şey değil o.
Baba şunu versene bir de onun kalitesine bakalım. O 2 euroluk, bu 6 euroluktu. Lidl'den aldığım. Daha güzelmiş ya. Evet dur kameraya şurada ne takılıyor?
Bu kağıt gibi ya bu ya.
Evet o kağıt gibi bu güzel kumaş gibi. Kalitesi çok güzel.
Kumaş yanki. Yanki güzel yanki.
Evet doğru ama haklı.
Türkiye'ye götürdüğümüzde güzeldi bizim.
Evet. Bakın arkadaşlar siz buradan belki çıtırtısını duyuyorsunuz. Bu kağıt gibi. Bir de şöyle incecik. Bir de buna bakın. Evet. Bu daha iyiymiş baba. Baba hemen takalım mı? Hangini şunu takalım hemen.
Hadi ben takayım şey.
İyi al sen şeylerini bir tak.
Sen çay içecek mi?
Ya ben bir çay içeyim hemen. Ben çay içeyim hemen.
Ve bu eskiler.
Al açayım ben sana hemen. Şunları tak. Ben de hemen duşa geçireyim. Aslında robota taktırmamız lazım da o gelene kadar ha bu. Anne babam bunu nasıl takmış? Çıktı hemen. Bakalım. Ha, geri taktık. Şöyle. Nasıl olacak bakalım. Koparmadan, kırmadan. Oo güzelmiş arkadaşlar, güzel. Hoşuma gitti, hoşuma gitti be. Ha, bu daha iyiymiş ya öbürkünden. Keşke öbürkünü almasaydım ya. Neyse ben göstereyim size. Ne güzel oldu bakın. Rengi de çok güzel uydu. Böyle gri. Banyolarda böyle hafif gri annemin. Bakın vallahi annem banyosu var ya arkadaşlar. Benim banyodan bin katlı güzel. Fayanslar falan tabii ki yeni yaptı ev sahibi bunların böyle. Evet güzel oldu güzel. İyi günlerde kullansınlar. Bakın şöyle uzunluğu da çok güzel. Gençler yemek yapıyor gençler. Bakın arkadaşlar.
Soll ich raustun?
<laughs> Hayır hayır yağlı bir değil.
Einfach raus.
Çatalla çıkar. Ha öyle. Ha burada bakın sucuklar kesiliyor. Ekmeklerini çıkarmışlar. Aferin gençlere. Yapsınlar. Ben gezmeye gideceğim. Bir daha söyle.
Her gün, her gün geziyorsun zaten.
Her gün geziyor. Mehmet doğru mu değil mi?
Doğru.
Hayır hiç doğru değil. İşlerimi yapıyor. Ah gezentiye çıktı adım artık. Kahvelerimizi içtik. Bakar mısınız güzel taslarımıza böyle mavi boncuklu boncuklu. Aa sunumumu da görsünler Eda şöyle bakın.
Oo.
Ya ben sunum becerebiliyormuşum birazcık olsun. <laughs> Bakın kim geldi. Eda geldi. İşten sonra gelmiş. Çoktandır gelmiyor. Beni görmeye geldin ama değil mi? Mehmet'i görmeye gelmedin.
Evet doğru.
Beni görmeye. Mehmet'i gördün zaten İlkay Gil'de. Yani Mehmet de yok zaten burada. Bakın benim yanımda <laughs> oturuyor.
Geldi 10 dakika oturdu kaçtı.
Evet ne yapsın bizimle? Biz burada dedikodu yapıyoruz.
Ben de dedim ki çocuklar yokken şöyle rahat rahat kahve içeyim. O yüzden
Aynen. Aynen. Rahat rahat muhabbet edelim değil mi?
yenilikleri söyle bana, neler var.
Evet, neler var neler yok muhabbetimizi yaptık şimdi. Evet. Kahveler içtikten sonra aklıma geldi yani çekim yapmak. Cidden bazen kamerayı bırakıyorum, unutuyorum yani.
Ja, guck. Ich kann Auto fahren, du nicht.
Doğru mu yapmışım? Arabayı güzel park etmişim.
Sen doğru yapmışsın. Ich hab dir gesagt, du sollst in die Richtung.
<gasps> Allah.
Meine Mama hat eine Linksschwäche.
Arabayı kapatacağımsa ben yapacağım diyor. Ne oldu? Araba çalışıyor. Park yapmakla olmuyor. Ha. Aferin. Şuna bak be, cadaloza bak. Cadaloza araba süremesini biliyormuş da. Vay evimin haline vay. Pizzalar yemişler, pizza yapmışlar. Burada benim <laughs> Eda ile yediğim çerez tabağı hala duruyor. Ben de toplamadan gittim. Bakın şuraya shake'ler içilmiş. Spor yapılmış. Habt ihr Sport gemacht? Hallo? Ja? Ah, gut, gut. Şimdi buraları bir toplayalım. Mutfağıma bir girişeyim. Ben şeyden sonra, Eda'dan sonra şeye gittim. Arabamı şeye götürdüm. Servise bıraktım arkadaşlar. Yağ lambası yanıyordu. Yağ değişecek diye. Ondan sonra da şeye gittim. Ne onun adı? Torunuma gittim. Torunumu sevdim biraz. Miley de arkadaşına gitti okuldan sonra. Dönüşte onu aldım. Ve ben ne yapmışım? Tabii ki giderken kameramı unutmuş gitmişim arkadaşlar. Yoksa kameramı unutmasaydım size oradan biraz çekim yapardım. Ama şimdi orada ne çekim yapacağım? Şu da bu da var. Torunumla oturuyorum, konuşuyorum. <laughs> Muhabbet ediyorum. Seviyorum. Kahve içiyorum İlkay'la ve geliyorum. Aslında onlar gelecekti. Bugün de yetiştiremediler. Onun için ben dedim gitmem lazım. Muhakkak oraya uğramam lazım bugün. Ve bugün Eda bu tası getirmiş bana. Bakın ne kadar güzel değil mi? Görüyorsunuz mu? Evet, her tarafa da damlattım. Vay be. Tas göstereceğim diye. Şimdi size ne anlatacağım arkadaşlar? Hep Aynur Hanım, Aynur abla bu yaz tatil var mı? Tatil planların var mı diye size tatil planımı, bir ilk tatil planımızı anlatayım de sizin de haberiniz olsun. Tabii ki her şey her zaman için nasiptir arkadaşlar. Nasiple olur yani. Hani biz deriz şunu yapacağız, planlıyoruz ama Allah nasip ederse olur. Yine de tabii yapıyoruz işte, insanoğlu şu tarihte şu tarihte ayarlamaya çalışıyoruz. Ben çoktandır yani Türkiye'mizi daha çok gezmek istiyorum. Gitmediğim yerleri de görmek istiyorum. Tarihi yerleri görmek istiyorum. Ve Doğu turunu çok istiyorum demiştim. Doğu turu, Kapadokya, Karadeniz turu istiyorum. Semra da Doğu turuna, Karadeniz turuna gitmiş herhalde. Onların gittiği bir tur var buradan Almanya'dan. Ve bunlar arkadaşlarıyla Semra ve tabii Abisinin hanımı falan, arkadaşı, o Semra'nın halasının kızı işte böyle. Aralarında kaç kişiler? 6-7 kişiler beraber gidelim demişler onlarla beraber. Tabii ki Semra bana da dedi sen de çok istiyordun dedi, beraber gidelim. Kadın kadına gideceğiz tabii ki. Ben de tabii Semracığıma hayır diyemedim. Semra da biliyorsunuz ben dediğim zaman Semra şuraya tatile giderim ama o da gider benimle. Dedim Semra'mı kırmayayım ve Ekim ayına Doğu turu ayarlıyorlar. Yani neredeyse ayarlandı, bitti sayılır. İnşallah 6 günlük bir doğu turu yapacağız ve 2 günde İstanbul'da kalacağız. Gidişte 2 gün İstanbul'da kalacağız, sonra dönüşte. Şimdi İstanbul'a uçacağız. İstanbul'dan tekrar doğuya da uçakla gidiyoruz. Şimdi Nilgüncüm bu videoya bakıyorsa belki bana kızacak ama Nilgüncüm lütfen yavrum benim aşkım, hayatım, güzelim kızma veya Fatma olsun. Fatma'nın Seyir Defteri Instagram'da Nilgün ablası böyle turlar organize yapıyor arkadaşlar. Aslında ben onlarla bu turlara gitmek istiyordum. Ama şimdi şu da var. Semra o kişiyi tanıdığı için bir de akrabalarıyla arkadaşları oraya ayarladıkları için ben şimdi diyemedim ille Fatmalarla gidelim diye. Fatma bizim için de ayarlardı ama diyemedim. Onlar oraya ayarlayınca ben de ayak uydurmak zorunda kaldım. Ama inşallah inşallah Fatmacığımla da Karadeniz turuna gideceğim. Öbür turlara Fatmacığımla gideceğim. Ve ben diyorum ki böyle Karadeniz şu bu turu yapacağım zaman sizlere de haber vereyim de nasıl olsa Türkiye'den. Bir de onlar otobüsle gidiyor. Belki siz seyircilerimden de benimle gitmek isteyenler olur. Benim katıldığım Karadeniz turuna veya bilmem işte Kapadokya turuna beraber yapmış oluruz. Ama bu turu Semra böyle ayarlayınca onlara bir şey diyemedim. Evet, ilk tatilimi böylece planlamış oluyoruz. Ama yazın ne olur, ondan önce ne olur bilemeyeceğim. Şöyle kadın kadına başımızı dinleriz. Ben Semra'nın akrabalarını da tanıyorum tabii. Yani hepsini tanıdığım insanlar. Arkadaşı Hülya falan yani. Hepimiz birbirimizi tanıyoruz sonuçta. Öyle bir tur planladık arkadaşlar. Bakalım inşallah nasip olur diyelim. Bunu da size buradan anlatmış oldum. Çünkü hep sorup sorup da ben böyle yok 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 hiçbir plan yok daha demek istemiyorum. Yalancılığı da zaten hiç sevmiyorum. Varsa vardır, yoksa yoktur. Dediğim gibi nasibin ötesine hiçbir zaman geçemeyiz. <laughs> İlk tatilimi anlattım yine kocamsız. Ne yapayım canım? Gargaraya gideceğiz böyle hanım hanıma, bayan bayana nasıl deniyor Türkçe'de? Biz öyle gideceğiz şimdi. İnşallah güzel bir tur olur. Zaten Ekim'in başında Doğu herhalde sıcak oluyor. Semra'ya dedim ki kız Semra, Ekim'de ne yapacağız? Biz orada donarız. Ben sevmiyorum soğukta dedim. Böyle diyor ya Allah'ın aşkına diyor. Orada diyor sıcak oluyor. Yani zaten doğu yazında bayağı sıcak oluyormuş. Ekim aylarında da çok güzel, güzel olur diyorlar. Benim şimdi işim mutfakta bitti. Bu kadar. Benimkiler spor yapmışlar. O şeylerini yıkamışlar ama bakın buraya koymuşlar. Aferin size be. Hiç yoktan bu kadarını becermişsiniz. Böyle Bakın bu shake şeylerini, bu shake bakın böyle, bu böyle shake yapıyormuş böyle şey böyle klump yani topak bırakmıyormuş. Bunun tanesi 14 euro muydu neydi? Bunların 5 eurolu da var arkadaşlar. Benim kocam hayır onlar topak yapıyor. Ben de sinir oldum. İkide bir mikserimi çıkarıyor. Zzz, mikserimle yapıyor. Neymiş 500 mililitrelik bardak lazımmış. İlkay da dedi ki anne mikser al dedi. Benim kocam da ben öbür mikserlerden istemiyorum deyince Mehmet'le ikisine böyle bu mikserlerden aldık. Robert bugün kullanınca diyor ki çok güzel bir mikser diyor. Hiç topak bırakmadı diyor yani. Neydi bunun markası? Anam reklam değil ha. Rocket Shaker'ymiş. Rocket Shaker. Böyle 2 günde bir sporlarını yapıyorlar. Her günde protein shake'lerini, vitaminlerini alıyorlar. Çünkü spor yaptıkları zaman, kas geliştirmek istedikleri zaman belirli miktarda protein almaları lazımmış. Onu da etle şunla bununla yani yiyemiyorlar. Yeterli gelmediği için onu da şeyle bu protein shake'lerle alıyorlar. İnanmıyorum. Aha bavul geldi.
Warum geht's auf der rechten Seite, nicht aber auf der linken?
Sağ tarafı olmuyor mu? Emine o eski. Emine sen nereye gidiyorsun bavulla?
Şimdi bak.
He.
Im März
He. 3. ayda.
okulda öyle bir şey var, Aufführung.
Bir gösteriniz var.
Evet, da werden wir aufführen, unsere Sportgruppe.
He. He. He.
Und Seda ve ben, wir sind Kofferläufer. Wir sind am Flughafen, die mit dem Koffer rumlaufen.
He. Havaalanında siz bavulla gezen olacağınız.
Genau, und wir werden es halt trainieren. Und wir sollen einen Koffer mitnehmen als Übung.
He.
Und anstatt in unser Schulranzen alles reinzutun und extra ein Ding mitzunehmen, haben Seda und ich überlegt, dass wir einfach unsere Sportsachen, unsere Schulsachen alle hier reintun.
Ha, onun şeyini, provasını. Şimdi siz dediniz ki hem çanta, okul çantası hem bavul götürmektense okul eşyalarını bavulun içine koyup götüreceksin he? Allah'ım bu kız beni öldürüyor. Arkadaşlar benim kızım mı böyle? Sizin kızlarınız da mı böyle? Okul çantası olarak. <laughs> Siz okula <laughs> giden çocuk gördünüz mü? Yani prova yapmak için ayrı götürmektense bunu mu şey yaptın Miley şimdi düşündün?
Ja, aber
Aferin kız sana. Bir yandan da aferin. Güzel fikir yani. Ne gereği var ki?
schau.
Bu ayakkabılar ne oluyor şimdi onun içinde?
Meine Sportschuhe. Ich habe keine, also benutze ich mal meine Straßenschuhe.
Spor için mi bunlar? Ha spor şeylerini de koydum buraya. Abo deosu da orada hemen. Deodorant da koymuş.
Da kommen dann auch meine Ding rein.
Vay be. Vay be benim kızım da bu işte. <laughs> Bu kız beni öldürüyor.
Seda geht auch mit Ding.
Seda da mı gelecek bavulla?
Ja, weil sie ist auch Kofferläufer.
Siz iki... Ha siz çok merak ediyorum şu gösteri nasıl. Biz geleceğiz değil mi o gösteriye?
Ja, das ist doch eine Aufführung.
Biz de geleceğiz değil mi?
Ja, Sedas Mama kommt auch.
He ben de geleceğim değil mi?
Ja, und ihre Babanne auch. Und deswegen kommt Almine auch mit.
Babaannesi de mi gelecek? Aa iyi hadi bakalım.
Familientreffen.
He aile buluşması mı yapacağız orada? Türkler böyle hepimiz aile buluşması.
Ja, wir zwei sind Cousinen.
Çalışıyor değil mi?
Çalışıyor, evet çalışıyor. Evet çalışıyor Miley, çalışıyor.
Schau, ich laufe dann so rum so.
Aferin. Nasıl, sen nasıl yürüyeceksin? Sen bir şey konuşacak mı gösteride? Tek böyle yürüyeceğim mi?
Böyle yürüyeceğim.
Sen böyle yürüyeceksin tek. İyi, tamam.
Ich bin Kofferläufer.
O da güzelmiş. Havaalanında böyle mi yürülüyor? Böyle elini beline koyup da böyle.
Nein, böyle işte.
Ha böyle. Al şu bavulunu. Al şu bavulunu.
Geh jetzt duschen.
Allah'ın al. Daha duşa. Hani sen erken gidiyordun yatağa?
Kann ich nicht.
Hay Allah'ım. Tam yatmaya gidiyordum. Videonun sonunu yapmadığımı hatırladım. Değil mi Mehmet? <laughs> Mehmet de arkadan evet. Evet diyor. Her şey evet diyor ya. Evet. Bu güzel. Her şeye evet diyen. Evet, bugünkü videomda bu kadar arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videomda görüşelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoma bir beğeni. Kendinize iyi bakın. <laughs> Allah'a emanet olun.